Ya orospu çocuğu ya.
<laughs>
Sivrisinek gibi, kara sinek gibi oradan oraya oradan oraya uçuyor gidiyor orospu çocuğu. İbo! Şorta gitti.
Çek tunnel, çek tunnel, green, çek tunnel. Green çek tunnel amına koyayım.
Ya İbo şansını sikeyim. <laughs>
Ya kardeşim hepsi planlı amına koyayım.
Ya siktir git ya.
Kolaydı.
Dönerken bir tane sıktı ve vurdu adamı Tolga.
Ya kardeşim.
<laughs> Ses bile çıkmadı amına koyayım vuruştan.
XANTARES abim diyorum ya. XANTARES abim diyorum ya.
Çok kötü attım.
Pingim var ya. Pingim öyle oldu.
Oy, sen de yalan attın, sen de yalan attın.
Yo yalan atmadım, gördüm amına koyayım adamı.
Aa short girdi oğlum. Oh.
Burak burası sen de, ben gittim.
Al. Bu da mı yalan? Göt.
Yalan tabi.
on üç vurdum sadece. Kapıda.
Sağda karda. Kar kar.
Ananı sikeyim.
Oğlum kulaklık takmıyor mu?
Takıyorum. Anladık da amına koyayım vuramıyoruz. Sikerim seni ha. Yarrama bak hele. Kulaklık takmıyor mu diyor.
Hocam.
Sıktım amına koyayım adama.
Adamı çok ya biz söylemesek kapıya bakacaksın hala.
Allah Allah. Adam pompalıyla çıktı yine. Baksana oradan pompalıyla kesecek amına koyayım.
Yakında olması lazım, yakında olması lazım.
Helal lan.
Ne?
Bombaya da adamın ölüsü bile bombayı kapatmış. Orospu çocuğu.
<laughs> Varıyor zarar değil mi? <laughs>
Vallahi billahi ya. Bir an bombayı şaşırdım nerede diye. <clears throat> Öldü bir daha.
Öyle. Süre yok, süre yok. Kurarken çıkarsın.
Amık salağı.
Ya öldüm.
Aa bir de bıçamış.
Bir, bir can, bir can. One H P mi?
Ananı sikeyim neredeyim ben?
Ya B her zaman tek tutulur zaten amına koyayım.
Ta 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 ta
En fazla bir oyuncu ya.
Neyse ben Deagle oynuyorum.
rat rat tat tat rat tat tat rat tat tat rat tat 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 tat.
Allah'ım yarabbim ya.
Birisi düşse yanlışlıkla da kicklesek ya.
Ha sizden bola.
Yes. Aa kickle kickle kickle. Bye.
Bye bye.
Hadi üç versus beş.
Tamam ben otoyla long tutarım herhalde.
Geldim onu da atarız. Geldim onu da.
<laughs>
Tamam ben de B'deyim. Burak sen de nereye tutarsan tut amına koyayım. Ama ne? <laughs> Burak bakıyor.
Bakan yok değil mi bizde?
Duyarsam söylerim. Shift'e geçerse duyamam sadece. One more minute. Aa niye oyundan info veriyorum ki? Oy bir tane daha var.
Kanka kapalı kal.
<laughs>
Okey.
Ah be, one tap yedim.
Ben buradayım ama.
Short mu? At kanka bunu da.
Aha.
Aa geldi. Neyse birazdan bunu da atarız.
Долбоёщера, блядь, ёбаная. Ну давай, блядь.
At at. Bye. Bu kadar bekledim gelmedi, sonradan geliyor ya.
Ay benim kötülük halis mi ya?
Lan.
Pref çıkıyor bir de.
Vurdun.
Hele hele. O disconnect attı iki kişi. İş gelmezler.
<laughs>
O üç attı. <laughs>
Çok iyi.
Ortaya gitti. Tamam çok iyi. Smoke'lar şu. O ne?
Rastgele sıktım vurdum amına koyayım.
Kapa. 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 Burak girdi hocam. Ben tararken Burak girdi.
Arabanın üstünde, arabanın üstünde.
Gir hocam gir gir.
Canı az.
Neredeyiz?
Evet. Öldü öldü. <laughs>
<laughs>
Kanka City'de hiç vuramadım. B'yi tutarlar. Aa o da gitti.
Aa, bıçlayalım mı?
Hadi bıç.
Hayır hayır.
Ha, e, bıç bıç. Bıçlarız oğlum, hayvan gibi flash'ımız var. Birazcık canını azaltalım. İki tane falan ayak vuralım bununla.
Long'tan bekliyor.
Tamam tamam, bir tane vurduk.
Mermisi bitiyor aman akıyım, ben öldüm. Hepiniz körsünüz. Solda solda.
Çok iyi.
Geliyorum. Bir sineklere çarpacağım. Kollarım delik deşik oldu amına koyayım.
Kazak diyor hocam.
<laughs> Oha bu.
<laughs>
Kanka yok, bence U F O açsın amına koyayım. Bence en iyisi kanka. Alkole sinek ilacı karıştırıp içsin. Kanına hızlıca karışsın bunu ısıran inek inekler. Isıran sinekler.
Yok boğa amına koyayım.
<laughs> Isıran sinekler ısırdığı gibi ölür. Nasıl fikir?
Çok iyi. Dedem öyle oluyordu. Benim dedem alkol içiyor ya çok.
<laughs>
Mesela gözümün önünde sinek ısırıyor kanka dedemi. Böyle soktuğunda zaten çıkarırken sinek böyle bir yavaşlıyor kanka.
Ölüyor.
Hal hareketler yavaşlıyor. Ondan sonra uçamıyor. Kolunun üstünde ölüyor amına koyayım.
Ben geçen
Sudan B'ye geliyorlar. Water water. All going B. O taraf değil Burak, o taraf değil. Burak nereye gidiyorsun?
Burada değil mi oğlum bomba?
Lan diyorum ya o taraf değil diye. Suda adam, suda suda. Aa, sen çok uzaksın.
Hangi su amına koyayım ya?
Ha buradan atlayacaksın sağdan. Arkana döneceksin. He adam oradaydı. Ölme bari.
Sikeyim ya. Tüm map'i tavaf ettim oğlum. <laughs>
Amına koyayım var ya.
Ah,
Hiç map izlememiş de ya.
tüm map'i tavaf ettim, oradan oraya koştum.
Sola dikkat et Burak'cığım.
Ah be.
Ne yapıyor amına koyayım?
Ya bu da durmuş kasa açıyor ya.
Al.
Yok, ölen açıyormuş tamam.
<laughs> Ben de öyle sandım.
Bana ikisi de aynı.
<laughs> Ölüyorlar.
Don't smoke a bee. S M G dışı hiçbir şey çekmedim. Siz ama satıcı piçler.
Niye öyle bir kuralımız mı vardı?
Burası S M G mi birader?
Abi nasıl amına koyayım?
Burak üstte üstte.
Komik.
Oğlum ne biçim vurdu ya.
A'ya A'ya gidiyorlar. A'ya gidiyorlar.
O da mitte mitte. Arkaladın.
Bekleseydin keşke.
Olsun.
Burak midin ne olduğunu bilmiyordu ki amına koyayım. Bir anda vurdu adamı.
<laughs>
<laughs>
<chuckles>
B'deler.
Molotof attım, molotof attım, molotof attım. Körüm kanka körüm.
İçeri girdi.
Üste bakıyorum. Smoke atacağım. Ya dur. Tutmuyor. Lan öldüm lan.
Sikiyim.
Ya ucuz.
Ah siktir, kafa vurdum.
On iki kaldı. Bu ne oğlum?
Kanka kafa vurdum. Bir tane daha hit atsam ölecekti. Siz S M G oynamıyorsunuz, o yüzden oluyor. <laughs>
Kambi.
<chuckles> Gördün mü Burak?
Gördüm. Tam ben B'ye değil, A'ya değil, mid'e rushladım.
Tamam raşla.
Ben B'deyim amına, bir saattir koşuyorum.
Burak nereye koştuğunu bilmiyor.
Elimi W'den çekmeyeceğim. <laughs>
Bıçakladın adamı. Ulan bıçaklardın amına koyayım.
Amına koyayım.
Tüh.
Ödüm koptu. <laughs>
Okey. Sağda yakın.
Ben vuramıyordum.
Sana helal olsun ya. Ananın amı sikeyim ama bu ne? <laughs>
Uy.
Amına koyayım, mermisi de gitmiyor ki bu silahın ya.
Adam da vuramadı amına koyayım seni. <laughs> Solda solda solda. Burak.
Ananı sikeyim, ben niye reload attım?
Oğlum.
Aa, niye reload attım?
Salak ya, otuz mermisi var, reload atıyor amına koyayım ya.
Ay.
Bombayı attım güzel. Diğeri yukarıdaydı.
Aynen.
Hep sizin suçunuz. Hep S M G oynasaydık kazanırdık.
Ya hey amına, demin girmen S M G'de öldün işte S.
Sus, yirmi sekiz kill aldım. Tava basıyorum.
Bak ben bir kere girdim, ben bir kere girdim S M G ile, orada
<chuckles>
Tava basıyorum.
da round'u aldırdım işte.
Tava bastım. Tamam hadi bu iş.
Hadi bay.